Apex oynuyorum. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Yengo.
Ben de ondan. Ondan. Ya Cool Lime içiyor.
Çocuk gibi istiyor Burak hareketlere bir bak ya yayından bir bak kanka bak.
Bu ne?
Ya hepsini o zaten.
Aa! Çocuk gibi değil mi Sami?
Niye bana söylemedin bunu?
Bunu ben sabahtan alıp dondurdum.
Ferit çocuk musun abi?
Akşam içiyorum. Tasarruflu. Ne yapıyorlar?
Kanka bu adam 27 yaşında.
Kutu açıyorum.
Amına
Ben açayım.
Bir tane açmak ister misin?
20
28, 28.
Hı hı.
Bas.
28 mi? Oha.
İstediğim gibi.
28 yaşında Burak.
Bunu aşkım.
Ha, hiçbir özelliğim yok mu? Sadece tuşa mı basıyorum?
Evet ama onun timingi önemli mesela. İçine doğduğu an bas.
Ya.
Ben onlara cevap vereceğim gökten. Aşkım hiç en kötüsü çıktı.
Ama ben de çok konsantre olamadım.
Senin yanında cevap versene.
Benim yakam başım
Ya bu tişörtü niye arkadaşlar bir şey soracağım.
Bir şey sor. Ben sorabilir miyim?
Ben sorabilir miyim? Ben sorabilir miyim?
Ben sor.
Bir dakika ben sor. Bu tişört kötü mü iyi mi? Bak çok basit bir soru.
Şimdi Allah'ın verdiği her şey iyi.
Buyurun.
Kötü, iyi, kötü diye yorumlamayalım.
What the fuck? Duyara bak. <laughs>
Neyin duyarı lan? Bir dakika dur.
Wow. Ben oruçluyum bir dakika.
Bir dakika, öyle bir şey.
Nereden geldi o duyar lan? Kaçırdım ben.
Epik duyar geldi.
Ben bunu şeye benzetiyorum, bu tişörtü.
Unexpected.
Lise kaçı?
Eski lisedeyken biz, siz de gerçi şu an şeyde var. Metallica'cılar vardı ya. Onların tişörtleri değil mi?
Ama ruhum genç benim.
Ferit, Ferit yengeye söyler misin?
Metallica tişörtü değil mi arkadaşlar bu?
Gömlek içine giyilen tişört değil mi lisede? Bak onu söyle.
Gömlek içine giyilen tişört değil mi diyor da.
Ben kan.
Evet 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 işte.
Evet abi. Evet tam olarak o gömlek içine giyilen tişört de 10 numara
Evet.
Bak bir benim
5 yıldız yani.
Lisede.
tişörtüme bakın bak.
O abi.
Yeni moda. Bak.
Evet çok iyi yeni o.
Aynen öyle.
Basma abi. Balenciaga mı? Çüş!
Bak oversize yeni moda.
Oha be abi.
Aa Ferit bak
Çüş!
Bir de <laughs> bunun tişörtüne bakın.
tişörtünün üstünde köpek var ve The Moon yazıyor abi.
Ne yaptın? Dogi'ye mi bastın?
Bir de buna bakın.
Ne yapayım?
Dar.
<laughs> Nasıl yani Burak?
Doge to Moon.
Dar.
Doge to Moon kanka.
Yakasını gösterin. Eğil. Eğil, yakanı görsünler bak. Şu an güzel.
Hayır. Normal tişört ya.
Tamam. Şimdi sor, oylama yapalım.
Evet chat nasıl?
Oo.
Hangimizin tişörtü?
Ferit ama tişörtte abi Buran dediğini duydun mu sen?
<laughs> Dogi'ye saygı kelime.
Ferit.
Eray bana liseli dedi az önce.
Aşkım. Ferit'in diyorlar. Ha yok, yenge diyor.
Yenga.
Ya oversize büyüktür ol yani.
Aşkım seninkini diyecekler tabii ya. E ben de getireyim o zaman en iyi tişörtümü.
Giy işte oğlum sen
<laughs> Oo bir dakika.
İşler karışır.
takipçilerine saygı duymuyor musun? Özenerek, giyinerek niye çıkmıyorsun?
Bro böyle bir Wolf Bey olması yok mu ya 2 saniyede?
What the fuck? Onlara saygıyla ne alakası var? Bir tane bir şey geçiriyorum çıkıyorum.
Yenge beni duyuyor mu? Yenge geçen bir çıktı abi.
Uyurken giydiğin tişörtü giyinip çıkıyorsun.
Üstünde tozlu tişört vardı. Sıfır saygı.
Chat size saygısızlık yaptığım için çok özür dilerim.
Sıfır.
Aşkım ben bunu uyurken giymiyorum. Ben sadece yayından yayına giyiyorum bunu yani. Evde dolaşırken falan giyiyorum. Tamam abi değiştiriyorum tişörtü ya.
Aha. Gucci tişörtü giyip gelecek.
Sinirlendi.
Geldi. Bir şey diyeceğim ama bildiniz mi o bahsettiğim tişörtü?
Gucci tişörtünü giyip gelecek, chat sıçtınız abi.
Bir dakika kulaklığı takayım.
Kulaklığı takar mısın yenge? Bak bir şey sor.
Aşkım kulaklık da mı gitti?
Ya kulaklığı bırak be adam.
Aldı gitti kulaklığı da gitti.
Ferit kulaklığı bıraksana bir şey konuşacağız burada ya.
Sinirlenmek.
<laughs>
Sikecek Burak, biliyorsun değil mi?
Bakalım bak ben gitmedim ne giyip gelecek çok merak ediyorum.
Bizi açacak kanka.
<laughs> Bize harbiden güzel bir açacak böyle sayon gibi soldan bindirecek bize.
Siktir.
Ay, bindirecek sağ.
Ha siktir.
Abominasyon.
Huu.
Ne oluyor, ne oluyor?
O bak. Bakar mısın tatlılığına?
Oho!
Ama ütüsüz giymişsin.
Sana bir şey diyeyim mi? Siker oldun kanka.
Aşkım ama yapmamışsınız. Bu da senin hatan o zaman. Evin kadını olarak.
Ütü mü?
Ya. Ütüsüz harbiden.
Tamam otur, en azından rengi güzel.
Güzel mi?
<laughs> Parmağa bak, parmağa bak.
Markası tanıt. Aferin.
Les Benjamins de bilmiyorum yani Burak.
Baksana ya, boncuk oldun ya bak.
Les Benjamins.
Hmm.
Nasip olurum ne bu arada giymek bir gün.
Ama benim bir klasım var.
Olur lan, niye olmaz?
Boncuk olmamam lazım.
Ama yakışıklı oldun şimdi bak kızlar şu an kalp atsın kızlar.
Ananı bir tane orospu çocuğu ekranıma tükürüyor.
Kız kalmadı ki chatte.
<laughs> Şuş abi.
Harita yapınca hepsi gitti mi? Bak atıyor kızlar, kalp atıyor kızlar.
Hepsi gitti aşkım. Hepsi kız mı sadece? Gönülden inanıyor musun? Neyse güzel ya. Tamam ben öyle böyle oynarım. Tamam. Stilistim Mehtap Avgül'e çok teşekkür ediyorum.
Bilemem kardeş, bilemem.
Araycım 24. ayın kutlu olsun.
Her zaman. Yemin ediyorum bak kendine bak.
Kulaklığı ters takmış. Kan kulaklık ters.
Demin siyah neydi öyle satanist gibi bilgisayar başında oturmuş.
En sevdiğim tişörtlerimden bu arada.
Zaten bir de vücut da yaptın, onu da gösterdi.
Ya neyi vücudu? Yok daha bir şey aşkım.
Yok mu slim fit giymen Ferit?
Göster Ferit.
Göbeğin yok. Gerçekten. Baksana göbeği var mı Ferit'in? Yok.
Göbek yok bak.
Ferit'in şu duruşlar beni koparıyor ya.
Tükürdün ha bu arada.
Allah'ım.
<laughs> Ver bir kanat.
Ben gidiyorum artık. Bu kadar makara yeter.
Aşkım seviliyorsun, güzel makaraydı.
Hadi görüşürüz.
Yengenin makarası da bu ya.
Abi sarıyor ya.
Vallahi onun da makarası farklı işte.
Harbi onun da makarası.
Şabel 5. ayın.